MHP lideri Devlet Bahçeli'nin gündeminde Diyanet İşleri Başkanı'na uçak tahsis edilmesi vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eleştirdi. Bahçeli, Vatikan'dan gelen açıklamayı da hatırlattı. Erdoğan suçüstü yakalanmıştır ifadesini kullanarak.
Sayın Devlet Bahçeli Bey, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Sayın Genel Başkanım.
Miting alanında makam aracı göründüğünde tam bir düzen içerisinde kalkan eller bozkurt yapıyor. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin her gittiği durakta manzara aynı.
7 Haziran'a sayılı günler kala liderler seçim turlarını hızlandırdı. MHP lideri Devlet Bahçeli bugüne 3 miting sığdırdı.
Giresun, Rize ve son olarak Trabzon'daydı Bahçeli. Meydan kalabalıktı. Bahçeli de memnun.
Bugün Karadeniz hakikaten çırpınıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Trabzonlulara şikayet etti Bahçeli.
Duydunuz değil mi? Erdoğan Diyanet İşleri Başkanı'na şimdi de özel uçak tahsis edecekmiş. Sanki babadan kalma mirasından, sanki bankadaki milyar dolarlarından hayır yapıyor.
Erdoğan Diyanet İşleri Başkanı'nı Papa'yla kıyasladı. Papa da tarifeli uçağa binmiyor dedi. MHP lideri Vatikan'dan gelen açıklamayı hatırlattı.
İlk olarak Vatikan dün bir açıklama yapmış. Ne geçmişte ne de bugün Papa'nın özel uçağı veya helikopteri olmadığını duyurmuştur. Erdoğan yüzü kızarmadan söylediği yalanın üstünden 2 gün geçtikten sonra suçüstü yakalanmıştır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Diyanet İşleri Başkanı'ndan dini lider diyerek söz etti. Bahçeli'den Erdoğan'a sert karşılık geldi.
Kararnameli dini lider nerede görülmüştür? Maaşlı çalışan dini lidere de nerede rastlanmıştır? Türk milleti kilise açıp cami yıkan ahlaksızların kapanındadır.
Bahçeli alanı dolduranlara veda ederken Trabzon ekmeği hediye edildi kendisine.
Azığımızı aldık. Türkmenin karnı doyunca gözü yolda olurmuş. Hadi Allah'a ısmarladık.
Trabzon'dan MHP'nin Karadeniz'e uyarlanan Uşaklar şarkısıyla uğurlanan Bahçeli'nin bugün ilk durağı ise Erzincan'dı. Cumhurbaşkanı MHP liderinin bölücü örgütün partisi meclise girmezse erken seçime gidilir, ülkede istikrarsızlık olur dediğini iddia etmişti. Bahçeli Erzincan'dan Cumhurbaşkanı'na ağır eleştiriler yöneltti.